Basketbol sahasının uzun kenarlarından biri AB diyor. Şu AB uzunluğunu 6x artı 5'ten 2 tane 3'ü çıkararak bulabiliriz. Hesaplayalım. 6x artı 5'ten yanlardaki şu 3'leri çıkararak, yani 6'yı çıkarırsak 6x eksi 1 olarak buluruz. Uzun kenarı, yani AB uzunluğu. Kısa kenarını hesaplayalım şimdi. Kısa kenarı da BC kenarı. Bu BC kenarını da 6x artı 5'ten şuradaki x'i ve şuradaki x'i çıkararak bulabiliriz. 6x artı 5'ten 2x'i çıkaracağız. 4x artı 5 olur. Bu da kısa kenar, yani BC kenarı. Tabi biri uzun biri kısa olduğu için burada x'i tahmin etmemizi istiyor. Bunu da 6x eksi 1 uzun kenar kısa kenardan uzundur diye, yani büyüktür işareti koyarak x üzerine bir yorum yapacağız. Bunu bu tarafa atıyoruz, bunu bu tarafa atıyoruz. X büyüktür 3 oluyor. X büyüktür 3 ise x de bir tam sayı olduğuna göre x en az 4 kabul edilmelidir. X 4 diye kabul edilirse basketbol sahasının uzun kenarı 6 çarpı 4 eksi 1 yani 23. Kısa kenarı da 4 çarpı 4 artı 5 yani 21 olarak hesaplanırsa alanımız 23 çarpı 21 483 olur. B şıkkı.